Anladığım kadarıyla altı yedi milyon dolar civarında bir bütçeye çekilecek üçüncü bölüm.
Benim olmadığım günlerde atılıyor paraları.
O yüzden İzlanda'da falan da böyle Game of Thrones gibi zindanlarda falan çekeriz. Belki Hasan Arda Kaşıkçı'ya Shame Walk yaptırırız. Dal <laughs> görürsün böyle biz şeyde falan. Sana patates matates. Efsane sahnedir.
Kaça yürürüm ya?
Efsane sahnedir. Sen dal <laughs> görüyorsun böyle düşünsene İzlanda'da.
Hadi bu haftanın sorusu olsun. Kaça yürürsün?
İzlanda'da böyle sallaya sallaya.
Kaça yürürsün o şekil?
Shame Walk İzlanda'da kimler izleyecek?
Shame Walk. Tüm Harman izleyicileri.
Şuş nasıl izleyecek o?
YouTube'a atılıyor.
Yürümüyorum. Vazgeçtim. Benim şanım şerefim on milyon dolar.
Hayır, bir rakam vermen lazım. Abartma ya. Götü başı açık bir caddeden yürüyeceksin. Seninle hiç alakası olmayan bir caddeden yürüyeceksin. Atıf Bey sokak değil yani sonuçta.
Yani minimum dört beş milyon dolar. Kardeşim beş yüz bin dolara da Shame Walk yapmayın.
Yaparsın abi beş yüz bin dolar.
Ya hadi lan oradan, sen yapar mısın beş yüz bin dolara Shame Walk?
Yaparım beş yüze. Ama nakit mi? Bir de artı K D V mi?
Oo, İzlanda'nın da vergisi vergisi pistir he.
E onu fatura kesmem lazım. beş yüz bin dolar artı K D V ise ben götü başı açık yürürüm.
Yalnız Hasan'ımın Shame Walk'una ben açıktan elli bin dolar sıkarım.
Ben vallahi ben yürürüm abi.
beş yüz bin dolar mı diyorsun?
beş yüz bin dolar.
Ben elli bin dolar sıkıyorum. dört yüz elli bin dolar toplasın bütün Harman izleyicileri.